Merhaba arkadaşlar, bugün <clears throat> Roblox'ta şey çekeceğim. Nasıl diyeyim? Ay, kodlar var ya, ID'ler, Roblox'ların müzik ID'lerini çekeceğim. Kasabilir. Onun için özür dilerim. Ben de otel açtım arkadaşlar burada. Kocaman böyle. Burada RP yapabiliyoruz falan, gelebilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz neden 1T param var? Bir de artı var yanında. Arkadaşlar hile açtık, kimseye söylemeyin. <laughs> Onu göstermemi istiyorsanız aşağıdan like tuşuna basmayı unutmayın. Bir de kanala abone olmayı unutmayın. Yorum kısmına yazın. Ben <clears throat> direkt şey yaparım. Hallederim. Size gösteririm daha doğrusu. Burada ne güzel şeyler var. <clears throat> Şimdi poster falan yaptım. Personel odası var. İlk önce gezdireceğim size. Şu personel odası şurada. Şarkı kodlarını göstereceğim sizlere. Zaten bir sürü var. Ben kendi ellerimle yaptım. Beşiktaş şeyi bulamadım ama marşı gözükmedi. Beşiktaş şeyi yapamadı, yapmadı şerefesi falan demeyin aşağıda. Şimdi şöyle oda 2 tuvaletli bu tuvalet. Tek tuvaletli ev şey bu, oda bu. Ötekileri yere sıçıyorlar. Burası internet kafe. Buraya ne yapacağımı bilmiyordum. Arkadaş söyledi. Şurada da tuvalet var. Kocaman alan zaten. <clears throat> Şimdi şurada kapı var. Orayı kapattım şurada. <laughs> Neyse gidelim üst kata. Bu normal odalar 500 TL arkadaşlar. Şunlar 500 TL. Şurada tuvalet var. Restoran var burada. Bu yemekler beleş burada. Malzemeler de şurada, malzemeler var. Her şeyi de aldım. Şurada da yemekler var. Şöyle ne varsanız var. Ne isterseniz var daha doğrusu. <clears throat> Şimdi havuzumuz var. Havuzumuz var. Şöyle gidelim. Öyle mangal yeri yapabilirsiniz burada. İsterseniz siz. Şöyle çıkalım. Şu VIP odalar var bir de. VIP odalar 1000 TL. VIP 1, VIP 2. Neden iç içe soracaksınız? Çünkü niye iç içe? Evet. Ben iç içeyi beklemiyordum. Yapacak bir şey yok. Kalsın şöyle.
Şimdi aşağı uzaklayalım. Allah bismillah. Şimdi arkadaşlar size kodları gösteremem. Şimdi kodlar burada. Aha. Şurada bak. Her şeyden ben kolay Rap Remix, İzmir Marşı, Abdullah Marşı, Rap Remix Tokyo falan. Her şey aşağılarda. Bak. Berkcan Güven YouTuber benim işim. Brawl Stars diş şarkısı. Bu Brawl Stars Türkçe hem de. Türkçe Enes Batur var. Dolunay, Dolunay yazmıyor şu an. Dur Dolunay da yazalım bari. Dolunay. Şimdi şey yapmayın. Filan filan. Hiç üşenmedim yazdım bak sizin için. Bu şeyde emek var arkadaşlar. Bu şeyde videoda emek var. Like atarsanız sevinirim. Şimdi ilk önce en sevdiğim şarkıdan şey yapacağım. Şöyle nerede ne? Kör oldum. Aşağı iniyoruz. Dolunay. Evet. En sevdiğim şarkılardan birisi bu. Şimdi arkadaşlar buraya tıklıyorsunuz. Çan geliyor. Buraya yapıyorsunuz. Buraya tıkladım şarkı çalıyor. Mesela bak göstereyim. Bak çalıyor. Bak çalıyor. Kapatalım şimdi telif falan yeriz mesela. Neden çalsak? Bakalım. Ayağım banana bile var. Şu şeyi kısam da arkadaşlar. Çok ses geliyor. Çok çok. İzmir Marşı, Abdülhamid Marşı'nı hangisini çalsak? Şey yapsak. Ölürüm Türkiyem bak Beşiktaş yok. Kusura bakmayın yazıyorum burada. Onun için özür dilerim arkadaşlar. Game of Hello var. Eminem Rap var. Herkes geliyor bak. Oteli gördüler. Herkes geliyor. Siz de gelin arkadaşlar. Burada RP şeyiniz olur. Allah burada sildik. Burayı sildik. Bok yedik dur. Heh, tamam. Böyle sıkıntılar çıkarıyor. Oraya şey yapmayın. Şimdi ne yapsak? Gece gölgem bile var yani. Şeyler var. Yanıyoruz falan. Burak King Mero olabilir. Ve H21 ve H21 o kadar güzel değil ama yine de idare ediyor güzel. DJ Mehmet Trek var. Şimdi arkadaşlar ben şey yaparım. Dur şu kıza da okey diyeyim de verem yazık. Gel lan gerizekalı. Pilis mone ediyorsun. Şimdi 4000. En fazla 4000 atılıyor. Ondan üzgünüm. Şöyle. İsim. Okey. Şimdi ne yapabiliriz? Şuna da verelim. Bunu da can çek. Durarsa tabii trade açacağım.
Bir tane şarkı var arkadaşlar. Onu göstereceğim de şeyli ya. Şey olur. Ben şimdi bunu kaydedem. Ondan sonra geri açacağım. Size de gösterem diyeceğim de siz göremezsiniz. Şimdi şöyle yapacağız. 6 dakika var zaten. Şöyle kapat. Siz gözükür şimdi. Şurada müzik kodlar var zaten. Şunu niye alamıyorum ben? Şöyle kapat. Şöyle kaydet diyeyim. Şöyle alam. Şöyle CTA yapam, CTRL C yapam. Yorum kısmına bırakacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Bir de bak şurada introm var. Onu göstereceğim ben size. Ya şunu kapat. Şurada introm var. Onu bir izleyin. Şunun sesini kıs. Roblox introsu. Ben animasyonlu yapmaya çalışıyorum. Olmuyor abi. Yapamıyorum yani. Orada gördüğünüz mini animatör var. Oradan yapmaya çalıştım arkadaşlar. Olmadı işte. Yapıyorum yapıyorum. Yanlış bir şey oluyor. Her saniyesini kontrol ediyorum. Yanlış bir şey oluyor. Şimdi kasıyor arkadaş. Heh, şimdi olur. Nasıl? Bunu zaten videoya ilk yere koyacağım arkadaşlar. Nasıl, güzel mi? Yorumları bekliyorum. Şimdi arkadaşlar ben şey yapacağım. Videoyu durduracağım. Durduracağım derken kapatacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Her oyunda oluyor mesela. Bak bir tane oyun var. Hani parkur yapıyorsun. Elinizde bir müzik aleti var. Oradan ID'sini kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Yani çok güzel. Dur sizin bir şey yiyeyim bari. <laughs> Hadi bakayım. Şurada bir şey alalım. Ne alsak? Fazla pahalı olmasın yani. Bize kilitleniyor. Şimdi kebap. Kebap zaten yaparız ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yiyelim. Şöyle bir yiyelim. Anam dur. Tamam. Bir de efekt veriyor. Diye ses efekt veriyor. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim bir daha. Vallahi içimde kalır yoksa. Bütün evleri aldım. Bak şu otel arkadaşlar, şu otel. Şu benim gerçek evim. Gerçek evimi de gösteren size az dakika kaldı da. Gerçek evimi hemen göstereyim. Şu ara çekmemiz lazım. Kasıyor ya. Hep böyle oluyor abi.
Bak kasıyor. Çok pis kasıyor. Mesela bak şöyle yap. Şöyle yap. Aynen içeride dursun araç. Bir ismi ne diyor? Aynı kız tekrar geldi arkadaşlar. Videoda önce gelmişti. Kazayla araç sürdük. Peki. Atarım lan seni bu sefer. Vallahi çık git. İstemez. Şimdi şöyle. Yukarıdan falan fazla göstermeyeceğim. Dur ya da gösteren. Haç odası beyler bu arada. Mafyayız biz. <laughs> RP için böyle bir şeyler yapıyoruz işte. Şarkı yeri var mı? Bilgisayarlar falan. Müthiş müthiş. Şurası tuvalet. Küçük olduğu için tuvalet yapıyoruz. Burası sevgilim olursa. <laughs> RP arkadaşlar, sakın şey yapmayın. Burası da benim odam. Patron. Aa, patronum. Burası da küçük tuvalet var. Tuvalet. Şöyle yap. Küçücük bir oda işte. Ne yapacağım? Şöyle her yeri yakıyorum. Götümüze girsin şey. Şu aşağıda göstermedim. Şurası mutfak. Ulan küçük mutfak. Burası arkadaşlar az önce kendi kendine durdu. Onun için özür dilerim. Buradan devam edelim işte. Birleştireceğim kesin. Öyle filan işte. Burası o şey ya. Büyük yer. Dur şu simetrik olmamış lan. Sakın simetrik hastasın demeyin ha. Değilim yani. Tam oturtmayınca sinir oluyorum ben de. Çok kötü duruyor. Ondan arkadaşlar. Şöyle yap. Şimdi neresi burası ortası? Şöyle yap. Aha. Biraz biraz sol. Şöyle. Oldu oldu, tamam tamam. Tam istesem olmaz. Oldu gibi duruyor. Şuraya da şöyle yap. Yok lan. Ya. Şöyle, şurası küçük oturma yaptım. Küçük oturma. Falan filan arkadaşlar. İstediğinizi açabilirsiniz arkadaşlar. İşte bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Durduram ben artık. Durduram artık. Durduram mı? Rahatlatma kapatma. Aa. Aa.